Merhaba, Hipokratın Evi'ne hoş geldin. Sana bir sorum var. Depresyon bulaşıcı mıdır? Neden olmasın veya neden bulaşsın ki dediğini duyar gibiyim. Hadi gel bu soruya cevap arayalım. Sorunun cevabını aile kavramını düşünerek konuşacağız. Grip gibi depresyon da sosyal olarak bulaşabilen bir hastalıktır. Bir aile üyesinden diğerine geçebilir. Şaşırdın mı? Peki nasıl mı? Hadi beraber bu konuyu inceleyelim ve netleştirelim. Tıpkı bireyler depresyona girebildiği gibi çoğu zaman farkında olmadan bütün aile de depresyona girebilir. Bir ailedeki depresyon evin tüm enerjisini emebilir ve bir evi olumsuz duyguların kara deliğine dönüştürebilir. Genellikle bu tür depresyon fiziksel hastalık, genel bir sinirlilik ve olumsuzluk havası olarak gizlenir. Aile üyeleri kendi alanlarına çekilirler. Karamsarlık, alaycılık veya sessizlik aile iletişiminde baskın hale gelir. Aileler depresyonu şu yollarla önleyebilirler. 1. Bir aile üyesi depresyon belirtilerinin arayışında olmalıdır. Depresyon belirtilerini ne kadar erken fark ederseniz bireyin bundan kurtulması o kadar hızlı olur ve başkaları için riski kontrol altına alabilirsiniz. Küçük çocuklarda meydan okuyan davranış biçimi olabilir. Ancak bu açık şekilde olmayabilir. Okul çağındaki çocuklarda depresyon, başarısızlık, okuldan ve sosyal aktivitelerden geri çekilme şeklinde olabilir. Gençlerde genellikle sigara içmek, içki içmek veya uyuşturucu kullanmak şeklinde, yaşlılardaysa yemek veya yaşam için iştahsızlık olarak gizlenebilir. 2. Evde olumlu düşünme ve olumlu konuşma etrafında beceriler geliştirmek etkili bir yöntemdir. Aileler genellikle depresyon mikrobunu taşıyan olumsuz bir düşünce tarzını miras alırlar. Tipik olarak bir nesilden diğerine aktarılan bir mirastır bu. Sevdiklerinizi hayal kırıklığı veya stresten korumak için çağrılan bir karamsarlık modelidir. Ama aslında olumsuz düşünce kalıpları tam tersini yapar ve maruz kalan herkesin zihinsel sağlığını aşındırır. Örnek üzerinde inceleyelim. Bir baba diğer tüm notları 90-100 olmasına rağmen eve kimya dersinden 50 notunu getirdiği için Mert'e duyduğu hayal kırıklığını sürekli olarak ifade ettiğinde çocukların kendi kendilerine uygulamayı öğrendikleri bir tür bilişsel çarpıtma sergiliyor aslında. Buradaki çarpıtma şu: olumlu deneyimleri değerlendirmeden ayıran bir zihinsel filtreleme. Bunun yerine sağlıklı iletişim için yönergeler oluşturulabilir. Herkesin yaygın çarpıtma türlerinden haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Hadi gelin tam da şimdi yüzeysel olsa bile bilişsel çarpıtmalar hakkında konuşalım. Bilişsel çarpıtma, bilişsel davranışçı terapi ekolüne ait bir kavramdır. Beynin gerçeği yansıtmayan, mantığa uygun olmayan düşünce yapısıdır aslında. Hadi gel bilişsel çarpıtma türlerinden birkaç tanesini inceleyelim. Belki bu konuyu daha sonra detaylı inceleyebiliriz. Şimdi felaketleştirme. Bu çarpıtma türünde hayal kırıklığı yaratan bir olayın zararlı etkilerinin abartılmasıdır. Kişiselleştirme. Kendinizi veya çocuğunuzu hayal kırıklığı yaratan bir sonucun nedeni olarak görmektir. Aşırı genelleme. Bir hayal kırıklığını kaçınılmaz bir kalıbın parçası olarak yorumlama şeklindedir. Filtreleme, az önceki örnekte gördüğümüz gibi, olumlu tarafı görmezden gelirken Bir deneyimde olumsuz yönlere odaklanmadır. Birisi olumsuz düşünmeye başladığında aile üyeleri arasında birbirinin alışkanlıklarını bozacakları konusunda bir anlaşma yapabilirsiniz. Birbirinizi hatırlatırsınız ve bu konuda destekleyebilirsiniz. Olumsuz deneyimler o kadar çok psikolojik ağırlık taşır ki olumlu deneyimlerin olumsuz olanlardan ciddi şekilde fazla olması gerekir. Olumlu etkileşimler oluşturmaya başladığınızda 2'ye 1 oranı gerçekçidir ve uzun vadeli hedef 5'e 1'dir. Yani 5 olumlu olaya karşılık bir olumsuz olay gibi düşünebiliriz. Bir aile olarak etkileşimlerinizi değerlendirdiğinizde, birlikte kahvaltı yaptığınızda nasıl gidiyor? Senin için olumlu veya olumsuz bir deneyim mi? Ailenin daha olumlu deneyimler oluşturmak ve olumsuzları azaltmak için hangi eylem planını kullanması gerekiyor? Örneğin aile üyelerinin çeşitli kombinasyonlarda yer aldığı etkinlikleri teşvik edebilirsiniz. Sadece birlikte sinemaya gitmek bile son derece olumlu bir ortak olay olabilir. Önümüzdeki haftanın duygusal ihtiyaçlarını araştırmak için sık sık bir araya gelebilirsiniz. Neye ihtiyacınız olduğunu konuşabilirsiniz. Haftanın değerlendirmesini yapabilirsiniz. Bu şekilde zorluklar önceden tahmin edilebilir ve aile üzerinde minimum stresle karşılanabilir. Aile üyelerinin programlarında yer alan işleri yapabilmek için hangi duygusal ihtiyaçları vardır? Mesela Mediha'nın cuma günü büyük bir sınavı varsa ebeveynler özellikle perşembe akşamı destek için hazır olmayı planlayabilir. İnsanların sadece aktivite programlarını değil, iyilik hallerini de kontrol etmek, yaşamın her aşamasında depresyona karşı büyük bir tedbir oluşturur. Hatta bağlılık duygusuna da katkıda bulunur. Aile etkinlikleri kadar aile duygularına da dikkat etmek, aile depresyonuyla mücadelede kullanabileceğiniz en iyi korumalardan biridir. Lütfen gerektiğinde bir uzmana gitmekten çekinmeyin. Konumuzu sonlandırmadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilerseniz Instagram ve TikTok hesaplarından da bizi Hipokratın Evi kullanıcı adıyla takip edip yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.